Bilgiler için. Ee, şimdi yapısal reformların ekonomiye etkisinin genel bir değerlendirmesini Dündar Bey'den dinleyeceğiz. Buyurun Dündar Bey.
İyi akşamlar herkese. Ee, iki bin yirmi yılının son günlerine gelmiş olduğumuz bu saatlerde böylesine güzel bir konuyu anlatmaya çalışacağım için çok mutluyum gerçekten. Aslında yapısal reformların ekonomiye etkisini değil de yapı-, yapısal reformsuzlukların etkilerini anlatmayı daha çok isterim. Çünkü, e, ş-, e, Pelin Hocam'ın bahsetmiş olduğu, e, teknik ve temel analizle alakalı ayrıca teşekkür ederim. Bütün bu sonuçlar bize, e, yapısal reformlarda uygulanması gerekenlerin hayata geçirilmediği için bu sonuçları elde ettiğimizi gösteriyor. Pandeminin etkisi var mı? Elbette ki var. Fakat iki bin on dokuz yılının sonlarında ve iki bin yirmi yılının başlarında, e, Aralık ve Ocak aylarını baktığımız zaman yurt dışı yerleşiklerin net sermaye hareketlerini bir incelersek, e, özellikle iki bin yirmi yılının Ocak ayında, e, yurt dışı yerle-, yerleşikler sermaye çıkışına bir milyar dolar civarı aylık çıkış yaşanırken bu çıkışın ilerleyen aylarda iki milyar ve üç milyar dolar üzerine çıktığını görmekteyiz. Ta ki ne zamana kadar? Temmuz, Ağustos ve Eylül aylarına kadar. Bu çıkışlar ne zaman azalmaya başladı? Ee, ne zaman ki hukuk reformu ile alakalı açıklamalar yapılmaya başlandı, o zaman, e, yurt dışı yerleşiklerin net sermaye çıkışının azaldığını ve geçen ay Kasım ayında yurt içine bir milyar doların üzerinde bir sermaye girişinin gerçekleştiğini görmekteyiz. Aynı şekilde kurlara gelip dönüp baktığımızda kurlar içinde ne yazık ki aynı durum söz konusu. Yaklaşık yüz elli ile yüz otuz milyar dolar arası bir, e, nakit döviz rezervimizi ne uğruna harcadık? Kuru sabitlemek, kuru dengelemek adına harcadık. Fakat akabinde politika faizini de düşürmeye çalıştık. Yani, e, yapılmaması gereken şeyi ekonomide, e, deneyerek görmeye çalıştık ve bedeli çok ağır bir şekilde oldu. Kurun bir yıllık bir se-, serüvenine baktığımız zaman iki bin on dokuz yılının, e, Aralık ayının sonunda beş yetmiş beşten başladığını görüyoruz. Ta ki, e, Ekim, e, Ekim'in sonu ve Kasım'ın sonuna kadar bu durum sekiz, sekiz lira ve sekiz yetmiş beşe kadar çıktığını görüyoruz. Ne zamana kadar? Faiz artışını gerçekleştirene kadar. Fakat bu süreç içerisinde, e, C D S oranlarımızın da aynı şekilde artış, artışının, e, devam ettiğini görüyoruz. Ne zaman kadar? Aynı şekilde reform yapacağımıza dair açıklama yapana kadar. Ve bu düşüşler reformlarla alakalı bağlantılı olduğunu bize göstermekte. Faizi arttırmak veya faizi düşürmekle ilgili değil veya enflasyonla mücadele etmek, kurlarla mücadele etmek, asla bakarsanız bunlar çaredir. Biz e, çareyi biz politikaları yanlış yerde arayarak zamanımızı harcamış bulunuyoruz. Dönüp baktığımız zaman asıl etkiyi reel efektif döviz kurlarında görüyoruz. E, iki bin e, yıllara vurduğumuz zaman bin dokuz yüz doksan dört yılından iki bin yılına kadar e, yüz, yüz e, baz puan e, düzeyinde seyrettiğini gördüğümüz reel efektif döviz kuru iki bin yirmi yılında yapacağımız hukuk reformlarına rağmen, yapacağımız reformlara rağmen e, altmış, altmış puan düzeyinde çok minik bir, e, bir düzelme, bir iyileşme gösterdiğini görmekteyiz. Ki aynı şekilde eş anlı olarak döviz kurlarında yaşanan düşüşle beraber bu e, bize sonucu vermektedir. Aynı şekilde ne zaman ki Merkez Bankası enflasyona müdahale etmek için zamanında ve doğru kararları verdiği zaman e, hem kurda hem de fiyatlamalarda e, olumlu iyileşmeleri görmekteyiz. Şimdi ben e, yapısal reformlar nedir? Biraz da bu konu hakkında aslında girmek istiyorum. Yapısal reform deyince ne anlamam, ne anlamamız gerekiyor? Ben bunu biraz e, irdelemek isterim. Çünkü bir I M F'nin anlatmış olduğu yapısal reformlar vardır. iki binli yıllara kadar bize dönem dönem uygulamamız istediği bazı reformlar. Ne gibi? Bankacılık sisteminde yapılması gereken iyileştirmeler e, yapısal reform olarak önümüze sunmuştur. Fakat kimi iktisatçılar için, örneğin Mahfieğilmez hocamız gibi kendisinin yapısal reform deyince kendisine has bir tanımı mevcut aslına bakarsanız. Ne gibi? Yapısal reformlar deyince ekonomi, sosyal ve benzeri alanlarda e, düzenlemelere gidilmesi. Var, e, örnek vermek gerekirse siyasal reformlar arası, e, siyasal reformlarda e, bir e, iyileşme veya yeni bir düzene veya yeni bir sisteme gidilmek gerektiği takdirde anayasa değişikliği, seçim sisteminin ve siyasal partilerin sisteminin düzen, düzenlenmesi siyasal reformlara örnek olarak verilmekte. Aynı şekilde sosyal reformlara gidildiği zaman bu da hukukun üstünlüğüyle ilgili, eğitim sisteminin bilimsel temele oturtulması ile ilgili reformlar, sosyal reformlara örnek verebilecek olan e, uygulamalar ve örnekler olarak geçmektedir. Bu örneği çoğaltabiliriz. iki bin yirmi yılının son günlerine geldiğimizde şu anki ekonomik durumun değil, aynı zamanda sosyal sorunların artmış olmaya devam etmesi e, ve toplumsal problemlerin e, artık bir sistem sorununa dönüşmesi, aslına bakarsanız reformların, daha doğrusu yapısal reformların gerçekleştirilememesi veya eksik bir şekilde hayata geçirilmesinden dolayı kaynaklanmaktadır. Şu anda söyleyebileceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Dündar Bey. Çok sağ olun değerli yorumlarınız için ve bilgiler için. Ee, Müslüm Bey, dilerseniz